Merhabalar gençler. Bugünkü videomuzda G M C R T S modunu kullanıyoruz. E S O T liverisiyle. Ee, mod yapımcılarına teşekkür ediyoruz. Ekstradan liverilerdeki desteği için kendi arkadaşım olan Atakan Yayla'ya da teşekkür ediyorum. Mod başkasına ait olsa da liverilerin bize ait olduğunu belirtmek isterim. Şöyle bir tane altı beyaz üstü kırmızı aracımız var. yedi yüz otuz numaralı Seferihisar İzmir hattında çalışıyor. Bir adet de, eee, şu anda işini bırakmış. Yani işini bırakmış dediğim boş zamanına çıkmış, mesaisi bitmiş bir aracımız var burada da. Bu da altı kırmızı üstü beyaz liveriyi kullanıyor. Eee, altı kırmızı üstü beyaz liverili aracımızı kullanan arkadaşımız Can. Can da aramızda. Merhaba Can.
Merhaba.
Çıkalım mı yola? Ne diyorsun?
Olur, çıkalım.
Şimdi bugün burada ben yolcularımı aldım. Ee, Can'la beraber döneceğiz. Can'la öyle bir konuşmamız oldu. O da o taraflarda oturuyormuş. E dedim ben yolcu taşıyacağım. Gel sen de benimle beraber. Ben de fazla yolcu olursa senin otobüse atarız. O da kabul etti sağ olsun. Ben de fazla yolcu olursa onun otobüse atacağız bugün. Şöyle Sandy Shores'taki havalimanına doğru bir yolculuğumuz olacak. Hazır mısın Can? Çıkalım mı yola?
Her zaman. Her zaman hazırım. Sen önden çık, ben takip edeyim seni.
Tamamdır. O yolumuzu kapatmışlar Can.
Yandan geçeriz bak şuradan.
Yandan.
Şuradan hemen.
Baya güzel geçtik bu arada. <laughs>
Tam öyle. Şöyle.
Tamam, sen ezmişken ben oradan geçeyim. Müşteriler şeyler müşteriler diyorum ya. Yolcular sallanmasın.
Hafiften yavaş geç de millet şey yapmasın yolcular.
Bak bak görüyorsun değil mi? Işıklar bize özel. Geldik yeşil yandı. Kırmızı olan ışık yeşil oldu. Daha ne yapalım biz ya? Biz daha ne yapalım ya? Haksız mıyım?
Haklısın.
Ee, bu arada mod benim hoşuma gitti. Yani dışarıdan net gözüküyor. İçeriden bir bakalım. İçeriden. E, içeriden de idare eder. Ee, fivem'deyiz bu arada. fivem'de beraber oynuyoruz. Need for fivem sunucusundayız. Need for fivem'de kendi sunucumuz. Siz de bu sunucuya gelebilirsiniz. Bizi böyle kıstırırsanız bizimle beraber kullanabilirsiniz. Ama tabii ki de gelip zorlamayın. Niye? Çünkü biz bazen kafa dağıtmak için serbest giriyoruz. Adam geliyor böyle hop kafa atıyor ortaya. Hoş olmuyor. Haksız mıyım Can?
Çok haklısın.
Hoş oluyor mu şimdi?
Yok, sinir oluyorum ben zaten öyle kişilerden.
Hiç hoş olmuyor.
Yalnız girmeyi de istemiyorum o yüzden hiç.
Hani o yüzden böyle ayarını kaçırmadan bizimle beraber dolaşabilirsiniz ama trollemeyin. Hani trollemeye gelmeyin. Ya bir şey diyeyim mi? Can, benim otobüste bayağı yolcu var ama senin otobüsten daha iyi gidiyor sanki.
Evet. Evet.
Bu Büyükşehir Belediyesi ne yapıyor? Mesaisini bitirmiş otobüslere limit falan mı yapıyor?
Olabilir.
Ha? Esat Müdürlüğü'nden falan bir şey mi var acaba?
Sen dikkat et, çok trafik var ha.
Evet, bayağı trafik var.
Gün ne böyle trafik arkadaş.
Ne bu tantana kardeşim? Ne oluyor burada? Hop hemen şöyle bir araya sıyrılalım. Altındaki arabadan utan be. Kendini otobüse sollattırıyorsun.
Dönebilecek misin oradan?
Tabii ki de dönemeyeceğiz tek seferde. Döndük. Şöyle bir bitiş yerinde son bir otobüsü inceleyelim derim ben. Sen ne dersin Can?
Olur, iyi olur.
Değil mi?
İçine dışına. Motoruna.
Motoru açılmıyor galiba bu modun. Emin değilim. Bu arada modun linkini aşağıya koyacağım.
Ee, yok.
Ekstradan dediğim gibi mod yapımcısına da teşekkür ederim. Kendisi Türk değildi yanlış hatırlamıyorsam ama.
Thank you.
Aynen.
Gidiyor muyuz havalimanına?
Şöyle girmeyelim de karşısında bırakalım. Önümde tabela var. Ona göre yanaşırsam. Şöyle bir dışarıdan gösterelim. O sırada yolcularımız insin. Değil mi?
Kapıları açarsan yalnız.
Aa evet, arka kapıları açmamışız. Tamam, açtık. Yolcular inerken biz de şöyle bir Can'ın aracını inceleyelim.
Motoru da var.
Varmış mı motoru?
Var var.
Açılıyormuş mu?
Açılıyormuş.
Yani biraz fotoğraf bir motoru varmış ama
Evet.
güzel yani. Bak jant kapaklarına bak. Görüyor musun? Mavi boyamış. Değişik. Tepedeki ışıklar iyiymiş. Şöyle şu kapıyı ben ittiremiyorum. Kapıyı kapatınca E S O T logosu tamamlanıyor.
Kapı açık.
Şöyle şu şekilde. Önde de bir E S O T logomuz var.
Ee, farları sorgulamayın.
Şu iki tarafta Atatürk imzamız var. Aynı şekilde Türk bayrağımız var. Burada da İzmir Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Tabii ki de Need for fivem tarzında yazıyor. Şu kaputu bir kapatabilir miyim?
Hemen.
Kaput bayağı sağlammış. Tepesine tırmandım, kapanmadı. Evet. Şöyle kaputumuzda da bir e, saat kulesi silüeti var. Yine buradaki ışığımızda da E S O T diye yazıyor. Yani bayağı güzel. Hani böyle binmelik takılmalık bir mod. Şöyle bir buraya binelim de bir arka koltuklara geçelim. Şöyle mesela bir içine bakalım. Yine içeride de hmm, bayağı bir koltuğumuz var. Kaç koltuğumuz varmış? Bir dört tane arkada görüyorum. dört, altı, dokuz. Çok koltuğumuz varmış. Şu anda saymak zor geldi.
Koltuklar güzel olmuş. Yani bence daha fazla diyecek bir şey yok ya bu mod hakkında. Şöyle bir yürüyebilseydik içinde, oyun izin verseydi yürüyerek gösterirdik ama içinde yürüyemiyoruz modun maalesef.
Yağmur yağdı. Yağmur yağdı. İçine git.
Evet, yağmur da yağmaya başladı. Biz daha fazla ıslanmayalım. Videoyu burada bitirelim. Zaten yolcularımız da inmiş. Otobüs bomboş kalmış. Ee, sağlıkla kalın, sıhhatli kalın, hoşça kalın. Modu indirmek istiyorsanız açıklama kısmına bakın. Modun yapımcısıysanız da teşekkürlerimizi ettiğimizi unutmayın. İyi günler.